Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Roblox oynuyoruz. Kız ya. Adı böyle girebilirsiniz. Adını yazıp girebilirsiniz. Çok güzel oyun. Sen de bir sus ya. Abi video çekiyorum. Hadi gir. Koş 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 koş. Arkadaşlar bak 2 milyon şeyim var çünkü harcadım. Ay. Çok kasıyor. Boşver, bunu tanıtmış oldum. Ne dedim? Tamam. Abi gel. Sen de bir sus ya. Kuşa diyorum abi. Hadi. Hadi ya. Tamam. Ben simülatör oynayayım.
Yabancı oynak şarkısı mı? Tamam, bitir şu bir sayfayı hadi.
Video çekiyorum. Şarkıyla çekeyim mi? Yok. Telif yeriz. Koş ya, koş. Ben gelip gidip hemen geliyorum. Arkadaşlar geldim. Bunu açmaya devam edeyim. Çok fena bak var ya. Şarjör. Hemen takayım. Şarj. Şarj buldum. Arkadaşlar bir saniye bekleyin. Hemen takıp geleceğim. Tamam.
Abi açalım. Ha. Rainbow yaptım. Rainbow. Dark Matter falan var mı?
Yok değil mi?
Evet var.
Var mı?
Bakayım. Evet vardır. Yok.
Aa, iki tane rainbow yapmışsın.
Abi. Durdurup hemen geleceğiz arkadaşlar. Size göre hemen, bize göre bayağı uzun sürecek arkadaşlar. Bay bay. Arkadaşlar geldim. Dark Matter yapıyoruz. Hadi bakalım. Yanında işte video değil ben yapmadım çünkü size de yaşatmak istiyorum bu şeyleri. Çok güzel. Yine yapıyoruz ya. Dark Matter. Ve Dark Matter oldu. Süper. Süper ya. Biraz daha açalım arkadaşlar. Dark Matter şey yaptık. Ne? Nerede? Takılı değil. Take out. Biz biraz daha pet açacağız. Sonra geri geleceğiz. Geldik arkadaşlar. Bayağı açtık ya. Hemen make gold. Hemen açayım. Ne oldu? Çok az para kaldı ya. Hadi güzel bir şey çıksın.
Sesi gelmedi ya. Abi altın Magic Fox vereyim mi sana? Abi vereyim mi altın Magic Fox?
Bana. Şu kuruma şeylerden versene bana.
İki tane var.
Tamam. Hadi. Versen şuraya.
Gold Magic Fox'u vereyim.
Ver onları.
Başka bunları vereyim. Bunlar bana ihtiyaç yok ama abime bayağı ihtiyacı var.
Çok fazla şey var gold. Yapamıyor musun? Ready. Ready?
Ne?
Ready ne yapmadın?
Neydi? Unuttum ya.
Kan bir tane lazım.
Ben sana atıyorum, kabul etmiyorsun. Sen bana atıyorsun ya.
O. Ya bir tane kırma ya. İleriden var. Kan ondan çıkarsa hemen bana al.
Burayı da hadi. Bunu kapatayım. Çok konuşmuyorum çünkü pet açmaya yöneliyorum. O yüzden çok konuşmuyorum. Paramı bitireyim, şurada kalacağım birazcık ya. Yine Magic Fox geldi abi. Yine Magic Fox. Ay, Magic Fox lazım değil. Petlere bak. Magic Fox var mı? He, burada. Abi selam. Sen işte bam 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 yapıyorum.
Niye böyle yapıyorum? Açsana trade'i bir.
Açtım.
Bir şeyler atacağım şimdi.
Ay görkem. Tamam abi. Türk işler de varmış. Slotum. Bir yer kalmış. Dur abi. Slot. Abi dur. Make gold. Tamam şimdi ready diyeyim. Golden gold yaptım. Sonra ready dedim. Ben şunları birleştireyim. Benim adıma da bakın. Beraber oynayabiliriz arkadaşlar. O zil işaretine yazıp oynayabiliriz beraber. Çok fazla ses var ya. Az kısayım. Tamam.
Lazım sana daha. Hı?
Evet lazım.
Al. Çok çıkardım.
Bütün hepsini ver. Bu kadar. Yok. Bu kadar tamam.
Bu kadar ya.
Hadi. Hemen şunları golden yapayım. Abi 5 tane golden şey var.
Hmm. Ne? Spike mı?
Evet. Sparklar çok ihtiyacım var. Magic Fox bayağı çıktı ya. Abi Magic Fox'ları sana vereyim mi?
Aa, yok İkişerli ver.
Ne? Bana ver bir şeyler.
Tamam, yerim var mı?
Ne?
Yerim var mı?
Bayağı var.
Sen bana, ben sana. Verince oluyor mu? Ver. Ne verme? Ne verebilirsin? Her şeyi.
3, 4 tane yer eksiliyorsa 4 tane. Üçüncü. Bir dakika. Bu kadar değildi de. Bu kadar oldu. Birleştirebiliyor musun bunları?
Evet. Abi istiyorum.
Ha. Çok konuşasım yok ya. Koronavirüs yüzünden ben teyzeme gidemiyorduk. Yarın gideceğiz ama. <laughs> Öyle konuşayım dedim ya.
Tamam, söyle. Çok fazla uzadı ya. Kayıt.
Evet bayağı.
Biraz kes işte. Kes işte. İstersen. Dur.
Arkadaşlar bayağı keseceğiz. Çünkü çok uzun olacak.
Tamam, bitir bence videoyu.
Evet arkadaşlar geri geldim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Unutmayın işte.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Videonun sonunda bir tane daha şey açayım. Sonra bitireyim. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.